Ne yapıyorsun?
Ses seda yok. Daha gelmediler.
Belki bir işleri falan vardır. Ya da yemeğe falan çıkmışlardır, ne bileyim.
Belki de olabilir.
Nedim bırak şu paranoyaklığı, kafayı yiyeceksin.
Ben işimi yapıyorum hayatım. Herkesten ve her şeyden şüphe duymak da işimin bir parçası. Kambur. İletişime geçmedim hala seninle.
Bana bir şey gelmedi.
Bu adamlar gerçekten beceriksiz. Belki de yakalandı ve öttü her şeyi.
Sanmıyorum. Konuşmaz o.
Sen bunları bilmezsin. Bunlar korkaktırlar. Gücü gördü mü pısarlar, saklanacak delik ararlar. Gördükleri ilk insanla işbirliği yapmak isterler. İşimiz olmasa bu salaklar bir saniye oturulacak adam değil de yapacak bir şey yok. Düşmanımın düşmanı dostumdur diyeceğiz. Ha?
Hı hı. Ne yapıyorsun? Görecek misin?
Ben bu herifin gırtlağını keserim.
Saçmalama, sakin ol.
Kendini bir halt zannediyor. Evindeki adamdan habersiz salak. Sakalımın ajanı.
Senin artık buradan gitmen lazım.
Nasıl?
Bir araç ayarladım. Gelip seni alacak.
Sen,
Ben buradayım.
seni özleyeceğim.
Sabredelim. Bir gün mutlaka kavuşacağız. Kendi ülkemizde, kendi bayrağımızın altında. Ama ne olur git şimdi. Sana bir zarar gelsin istemiyorum.
Tamam. Eylem için bir plan geldi mi?
Geliyor. Sana da iş düşüyor. Geldiler. Hadi dikkatlice çık.
Kokunu özlemişim.
Ben de.
İlay, bana mı seslendin?
Telefonla konuşuyorum. Hadi.
Kendine iyi bak.